Arkadaşlar bu bölümlerin hepsi Mete Kayagil Gence'den çalınmıştır. Arkadaşlar bu ikinci bölüm. İlk olarak birinci bölümü izleyin, sonra buraya gelin. Ben Buse. Ben Yeşim. Benim ismim Nisa. Aa, kimse gelmemiş. Son dakika hızlı geldin. Ya hocam ben tuvalete gidebilir miyim? Evden çıkınca gelmedim de heyecandan yani. Ya evden çıkınca makyaj yapmayı süslemeyi unutmuşum. Bu arada burada var. Biraz da şuna. Üstünden de biraz şunu. Şunu da tarayayım, çabuk hocanın yanına gideyim. Beni bekliyor hoca. Diyecek geç geldi kız. Bitti. Kalmış. Evet hocam geldim. Hala hiç kimse gelmedi mi? Tamam hocam ben kalkarım çekinmeye. Şöyle bir tanesi. Böyle bir tane böyle bakarken şöyle, şöyle, bir tane şöyle. Çok pislik. Acaba sadece Sudenaz mı gelmiş? Evet hocam. Evet kızım hadi git sen çekin. Yani yeter. Çok. Selam hocam ben geldim. Yine herkes gelmiş, gecikmişim. O zaman hocam ben hemen fotoğraf çekineyim. Ay bu galiba sen makyaj yapmışsın ya sınavdan onu keseceğim. Ya hocam öğretmenim o zaman Nisan'ınkini de azaltın, Yeşim'inkini de azaltın. Benimkini niye azaltıyorsunuz? Çünkü onlar makyaj yapmadı kızım.